Dışarıda olmak güzel ha? Ha? Sevinsene. Avukat dediğin müvekkili tahliye olunca sevinir değil mi?
Senin gibi müvekkil olursa bir insanın sevinci her an kursağında kalabilir. Kendine bir iyilik yap da eski karından uzak dur. Beladan uzak dur.
Normal vekalet ücretinin tam 2 katını alıyorsun benden. Niye? Ha? <laughs> Çünkü ben arızayım da ondan. Bunu biliyorum. İş güçlüğü zam alıyorsun benden avukat. Anladın? Bana akıl öğretmeye kalkma. Senin işin bu. Zekalı. En iyisi olduğun yerde kalma.
Şunu da biraz atalım. Şu büyük saksıyı versene canım. Toprağa atalım. Şimdi de sulayalım. Nasıl gidiyor Hürrem Sultan? Çıkıyor mu oyun?
İyi gidiyor. Bir gün provaya gelsene.
Vaktim olursa gelmek isterim tabii. Padişah Efendimizle aranız nasıl?
Mehmetcan'la yani.
Hı. Anlaşabiliyor musunuz sahne üstünde?
Evet, zaten biz genelde iyi anlaşıyoruz.
Aferin size.
Ali abi nasıl? Görmedim kaç gündür.
Hadi şu toprağa at bakalım hadi.
Sen şu çiçekle ilgilen bakayım. Hadi. Şöyle biraz daha. Git bakayım toprağa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.